Evet arkadaşlar, videoda dedim ama maalesef e, motosikletin e, herhangi bir dış görüntüsünden bir görüntü paylaşamadım. Üşendim açıkçası. Emek vermek de istemedim. Honda Shadow yüz yirmi beş diye bahsettiğim motosiklet bu. Bayağı bir pis. Şuraları falan tozlu. Hiç bakmam motosiklete. Ses bu abi. Bir de şöyle egzozun olduğu kısmından göstereyim. Kamerayı da biraz uzağa alayım. Uzaktan çekim yapalım. Daha net olsun. Şöyle, evet. Tek egzoz var. Bir de silver tail takıyorlar buna. Ses daha güzel çıkıyor ama zaten yüz yirmi beş C C'lik bir motosikletten ne kadar ses alabilirsiniz ki? Yani evet, böyle gördüğünüz gibi V T bin doksan derecelik açılarla, evet kırk beş değil, elli iki değil, doksan derece. Ee, bazı arkadaşlar inanmıyor. Şurada e, seksen dört desibelmiş. C C C yazıyor ama burada? Hayır. Ama şurada bir yerde ben daha önceden C C C'sini görmüştüm. Şöyle buraları gördüğünüz gibi pas tutmuş. Hiç uğraşmıyorum. Stop. Aha, şurada C C C yazıyor arkadaşlar. yüz yirmi dört C C. Tabii bu tek piston değil. Şurada. Toplam hacim bu. Motosiklette hani tek motor bloğunun hacmi olmaz. Evet. Ses de bu. Tip de bu. Bence yüz yirmi beş C C motosiklet için çok iyi. En güzel ön yönlerinden biri de su soğutması olması. Yani yüz yirmi beş C C olmasına rağmen hiçbir şekilde hararet vesaire hiçbir şey yapmıyor. altmış sekiz santim yükseklik var. Motor yirmi üç bin kilometrede. Pek fazla bir şey yok işte. Burada sadece toplam kilometresi var. Şuna bastığımız zaman basamıyoruz. Eldiven büyük geliyor. İşte kaç kilometre trip. Trip var, o da var abi. Başka bir şey yok. Boş var, sinyaller var. Ee, uzun far var, hararet var. Başka da hiçbir şey yok. İşte ışıklar var. Yani her sta-, motosiklette olan standart şeyler var. Bir de şöyle gaz verince sesi nasıl çıkıyor ona bakalım. Şöyle azıcık bir de gaz vereyim. Pek güzel bir sesi yok yani. Egzoz takınca sesi güzel çıkabilir. Ya da egzozu açınca. Evet, olay budur. Teşekkürler.